Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zeynep'in bebek yıkama videosunu çekeceğiz ve iki kere denedik. İkisinden birini iyi yapabildik. İkincisi olmadı. Şimdi üçüncüsünde de düzgün yapmaya çalışacağız Zeynep'ciğim. Evet, konuş.
Arkadaşlar e, merhaba. Şimdi biz e, bebek yıkama videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bu e, şeyi alıyoruz. Suyu açıyorum. Birazcık sıcağa getiriyorum. Ondan sonra bebeğimin kafasını yapıyorum ama e, kulaklarını kapatıyorum. Ondan sonra da vücudunu yapmaya başlıyorum. Arkasına da yapıyorum. Ve suyu tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da e, bunu böyle yapıyorum. E, şunu böyle buna life e, sıkıyorum.
Arkadaşlar bir dakika, Zeynep'e bir şey diyeceğim. Şu sadece bebeğe bakın.
Ve sabunluyorum bunu. Yorumlara da bir şey yazabilirsiniz isterseniz. Hala sabunluyorum ve bebeğimin vücuduna yapıyorum.
Bir dakika.
Ee, nasıl yapılacak? Ee, böyle bir yere yazacaksınız. Ondan sonra atacaksınız, biz görebileceğiz.
Yani siz soruları sorun, biz cevaplayacağız.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyuyorum ve e, açıyorum şeyi. Ve yıkamaya başlıyorum. Ondan sonra bebeğimin arkasına da yapıyorum. Ondan sonra da gelip e, bu şeyi gördüğünüz gibi elime sıkıyorum. Ve elimde birazcık şey yapıyorum. Ondan sonra bebeğimin saçına yapıyorum bunu.
Bu arada illa olsa bunu yapmak zorunda değilsiniz.
Evet. Ondan sonra da bebeğimin kulaklarını kapatıp ondan sonra tekrar yapmaya başlıyorum.
Bu arada size bunu göstereyim. Varsa siz de bunu alıp yapabilirsiniz. Elsa Frozen ikinci şeyi. Evet.
Arkadaşlar e, şimdi de Kerem'in yanında bir tane havlu var. Onu alıyorum. Böyle bir tane e, havlu var. Onunla bebeğimi alıyorum oradan. Arkadaşlar e, videoyu kapatıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.